Merhabalar herkese. Dün Chesscom'da oynanan Titled Tuesday turnuvasından bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda 2011 doğumlu usta adayı Artem Lebedev mücadele ediyor. Siyahlarda ise dünyanın 2 numarası Hikaru Nakamura var. Zaman temposu 5 dakika. Bakalım neler yaşanmış. E4 ile başlıyoruz. G6 ile modern savunma geliyor Nakamura'dan. D4 beyazlar merkezi hakimiyetine devam ederken fil G7, at C3 gelişilince A6 tercihinde bulunuyor Nakamura. At F3'ten sonra da D6 ile önce piyon hamlelerini tercih etti. Hafif aletlerini gelişmeden önce diyelim Nakamura fil E3 ile birlikte beyazlar merkeze piyonlarını yerleştirdi. Satrancın temel açılış prensiplerini uyguluyor. Hafif aletlerini merkeze doğru gelişiyor. At D7 ile Nakamura ikinci hafif aletini gelişirken vezir D2 hem uzun rok için bütün hazırlık yapıldı hem de vezir ve fil H6'ya doğru bakan bir batarya elde etmiş durumda şu anda. Tabi o kare şu anda at ve fille savunuluyor ama herhalde bu atı bir ara geliştireceğiz. B5 hamlesi geliyor. Nakamura vezir kanadından alanını kazanırken filini de B7'den geliştirmeyi düşünüyor olabilir. H4 özellikle siyahlar adına kısa rok atılabilecek gibi görünen bu pozisyonda beyazlar uzun rok için hazırlığı yaptıktan sonra H4 H5 ile buradaki piyon yapısını rahatsız etmek istiyor. H6 sürüşünden sonra ise uzun rok tercihi geliyor. Beyazlar adına yani tabii Nakamura'nın da biraz açılış tercihi oldu bu ama kusursuz bir açılış geçiyor diyebiliriz. Hala hani hafif üstünden yarım piyondan daha fazla bir üstünlük veriyor burada bilgisayar ki hani merkezi hakimiyet, gelişmiş hafif aletler, şah uzun rok atmış durumda ama tabii karşılaşma açılıştan sonra oyun ortasındaki hamlelerle devam edecek. At B6'dan sonra şimdi at C4'e doğru gidebilir tabii ki buradan fakat hani fil çarpı C4, B çarpı C4 işlerini hesaplamak gerekiyor. Burada Lebedev H5 oynamış ve G6'ya doğru bir saldırıda bulunmuş. Nakamura buraya G5 hamlesiyle karşılık vermiş durumda. Şimdi hamle E5 beyazlardan. Beyazlar burada Nakamura'nın birazcık savruk oynadığını, bazı gelişim hamlelerini geciktirdiğini biliyor tabii ki. Kendisi ise açıkça söylemek gerekirse daha iyi bir pozisyonda en hafif tabiriyle ve devam edebileceği hamleler A3 olabilirmiş B4'ü kesmek adına. Fil D3 hamlesi olabilirmiş. At C4'e yine de fil çarpı C4. Hani tempo kaybetmeme rağmen bunu kabul edebiliyorum. Diğer kaleyi de merkezi bir hatta gelebilirim. Çünkü yani siyahlar nasıl rok atacak gibi bir dert var. İşte bu derdi biraz daha pekiştirmek için burada Lebedev'den E5 hamlesi geliyor. E5 hamlesi özellikle bu atın F6 karesine gelişini engellemiş durumda ve yani şah kanadını geliştiremeyecek gibi duruyor şimdi siyah taşlar ve şunu kabul ediyor beyazlar. Oyunda oynanmamış ama D çarpı E5 mesela D çarpı E5 alalım. At çarpı E5 hamlesi de olabilir bu arada. D çarpı E5 alalım. Vezir D2, kale D2. Gelişmişliğimize güveniyoruz ve bu pozisyon bile açıkçası beyazlar adına çok iyi görünüyor. Nedenini soracak olursanız yani siyahlar devam edecek. Belki fil B7 oynanabilir. Ardından kale D8 ile bu D hattını engellemeye çalışabilir. Mesela E6 oynasın. Atını E7'den geliştirmeye çalışsın. Daha normal bir hamle yapmaya çalışıyorum ama bu hamle bile neden gelişmemiş taşlarda problem yaratıyor? Onu göstermeye çalışıyorum. Burada fil çarpı B5 hamlesi var. Şah A çarpı B5'ten sonra at B5. Şimdi ver kardeşim çatalı. At D5 de savunabiliyorum. Şahı buraya oynayamadığım için, D hattına gelemediğim için at D5'e de kale çarpı D5 patlatılıyor. E çarpı D5'ten sonra ise at C7 çatal atılıyor. Şah kaçtıktan sonra at çarpı A8. Şimdi tahtaya bakıldığı zaman beyazlar 1 milyon piyon öne geçmiş durumda şu anda ve yani siyahların neden bu konumda kaldığını düşünürsek taşları gelişmediği için oldu ve tamamen Nakamura'nın tercihiydi. Buradaki hamle siyahların ve oyunun kaderini oldukça değiştiriyor. Böyle konumlara girmek istemiyor Nakamura. F5 hamlesinde bulunuyor. F5 yani çok cesur bir hamle. Amacı belli. F4 hamlesini oynamak istiyor ve rakip fili düşürmek istiyor burada ve aslında bir şekilde bu atı geliştirecek bir yol aradı Nakamura ve aslında onu da başarmış durumda. Çünkü burada Lebedev'in hamlesi E çarpı F6 ile geçerken almak olmuş. Çift sürerek yanınıza geldiğinde bir hamleliğine bu şekilde alabiliyoruz piyonu. Geçerken alma hamlesini bilmiyorsanız aratabilirsiniz. En passant veya geçerken alma şeklinde ve at çarpı F6. Nakamura atını geliştirmenin bir yolunu buldu. Fakat bir şey pahasına yaptı bunu. Ne pahasına yaptı? Birazdan konuşacağız. Fil D3 karesine geliyor. Hemen birazdan değil, şimdi konuşmaya başlıyoruz. Çünkü fil G6'ya gitmek istiyor. Buradaki açık renkli karelerde çok büyük zayıflıklar, çok büyük boşluklar oldu. Bu şah belli ki uzun rok atmayacak. Kısa roka doğru yönelmek isteyecek ama nasıl kısa rok atacaksın kardeşim? Beyaz kareler yani açıkça söylemek gerekirse delik deşik olmuş durumda şu anda. Nakamura burada filini E6'dan gelişiyor. Eğer fil G6 oynarsan fil F7 dönmeye çalışacağım. Bilgisayarın enteresan düşünceleri var. Fil G6 oynanırsa şah D7 de kaçabilirmiş ama ben yani şah D7 hamlesini pek içime sindiremiyorum. Onu da söylemem lazım. Burada beyaz taşlar D5 hamlesini oynuyor. Diyor ki kardeşim ben bu fili istiyorum. Ne yapacaksın? Evet, fil F7 dönülebilir. Bu bir piyon fedası. Bu piyon niye feda ediliyor? D4 karesini kullanabilir beyaz taşlar. D4 karesini başka bir taşın kullanımını açtı. Aynı zamanda da D5 karesine yapılan baskılar belki taş kazançlarına bile sebep olabilir. Çünkü böyle bir hatta duracak fil G6 ara şahı ile birlikte baskılar olabiliyor tabii ki D5'teki taşa. At B çarpı D5 aldı burada Hikaru Nakamura. Fakat fil G6 artık koyu renkli kareler değil, açık renkli karelerde beyazların şovlarını izliyoruz. Fil F7 hamlesi oynanabilir miydi? Fil F7 hamlesi artık sıkıntılı çünkü senin filinin bir görevi var artık. D5'i savunmalı bu fil, yoksa burası boşta kalacak gördüğünüz gibi. Böyle alabiliyorum çünkü fil açmaz da. Bu yüzden şah F8'e kaçmak durumunda kaldı Hikaru Nakamura. Rokumuz bozuldu ama Nakamura, yani şu taşlar var iyi ki. Yoksa Nakamura bu Çin daması mı diyorlar. O oyunu oynuyormuş gibi sadece koyu renkli karelere taşlarını diziyormuş gibi görünüyor. Zaten bu D5 hamlesiyle de aslında Lebedev'in planlarından bir tanesi hemen geldi. At D4, E6'daki file doğru bir istek var. O fil G8 karesine dönüyor. Tabii ki burayı desteklemeye devam etmek isteyecek. Şimdi at çarpı D5, at çarpı D5 hamlelerinden sonra ise aklınıza ne geliyor?
Evet, o hamle geldi. Lebedev de o hamleyi yapıyor. Eğer F hattında bir şah varsa ve önünde bir piyon yoksa siz F4 oynuyorsunuz. Kendi F hattınızı açmak istiyorsunuz ve o şaha doğru baskı yapmak istiyorsunuz. Nakamura adına oyun bir felakete dönüştü. Nakamura açılışta oynadığı birkaç savruk hamlenin biraz da hani şah güvenliğini biraz tehlikeye atarım ama ben bu pozisyonu toparlarım hamlelerinden sonra oldukça pişman olacağı bir pozisyona doğru gidiyor. Tabii ki bu hattın açılmasına izin vermeyecek Nakamura. G4 hamlesini oynuyor fakat F5. Yani hat açılsın diye sürdüğü piyon bu sefer de bir silah haline geldi. E6 karesini desteklemiş durumda. Nakamura adına açıkçası burada hani iyi hamle bulmak o kadar da kolay değil. Nakamura bilgisayarın önerilerinden bir tanesini oynuyor. C5 oynuyor. Diyor ki ben ata saldırıyorum ama o at zaten E6 karesine gitmek istiyordu. Şah vezir çatalını atıyor at ve fil çarpı E6 almak zorundasın veziri kaybetmek istemiyorsan. Ama bu da bir şey demek. F çarpı E6 demek. F hattının açılması demek. Buraya çok kuvvetli bir piyonun gelmesi demek. Bir de yani sen beyaz karelerde sıkıntı yaşıyordun. Ama en azından beyaz filin vardı. Yani bir tane savunma taşın vardı. Oraları savunabiliyordun. Şimdi o muhafız da ortadan kalktı. Hem de bir at uğruna ortadan kalktı. Hani bu fille de ise başka şeyler konuşabilirdik. At çarpı E3 alıyor Nakamura burada. D5'teki at istekte kalmıştı. Vezir çarpı E3 hamlesinden sonra ise fil F6. Nakamura açık olan F hattını yamamaya çalışıyor. Ama koyu renkli karelerden yamamaya çalışıyor. Şimdi vezir E4 beyaz karelerden operasyon gelmek üzere. 2011 doğumlu Lebedev Nakamura karşısında inanılmaz bir oyun ortaya koyuyor şu ana kadar. Şah G7. Nakamura şahını güvenli bir kareye atarken H8'deki kaleyi de kullanmak isteyecek. Şimdi fil F7. Amaç belli. Vezirin G6'ya doğru gelişine bakıyorsunuz ve burada Nakamura'nın hamlesi kale H7. Ne yapıyor Nakamura? Nakamura şahını H8 karesine kaçmaya çalışacak. Hatta şöyle düşünün. İşte vezir G6 oynanırsa şah H8, ardından da işte kale G7 ile yine bir nevi Çin daması gibi bu taşlarını, özür dilerim, koyu renkli karelere dizerek böyle bir savunma yapmaya çalışıyor. Açık renkli karelerdeki zayıflıklarını böyle savunmaya çalışacak. Ama buna izin vermeyen kim? Lebedev. Lebedev kale H F1 hamlesini oynuyor. Gelişmediği, oyuna gelmediği son taşını da oyuna geliyor ve Nakamura ne yapsın? Nakamura tabii ki şu anda konumunun kayıp olduğunu biliyor. Varyantta birçok şeyi hesaplayabilir. Bir taraftan G4 piyonu, bir taraftan vezir G6'lar, bir sürü seçenek var burada ve bu yüzden Nakamura diyor ki ben şahımı güvenliğe kaçıyorum. Sıkıntıdaydık ama şahımız çok şükür H8 karesine kaçtı diyor. Fakat bu hamle de iyi bir hamle değil çünkü şimdi Lebedev'in cevabı çok sert. Kale çarpı F6, bir çift ünlem, bir kalite fedası ve ne yapacaksın? Yani adam kaleyi vurdu. Neyse ben başka hamlelerle devam mı edeceğim mücadeleye? Fil fazla devam mı etsin beyazlar mücadeleye? Hayır, Nakamura bunu istemiyor ve E çarpı F6 alıyor ama Lebedev'den sonraki hamle E7 oldu. E6 piyonu başımıza bela olur demiştik. Açık renkli kaleler bela olabilir demiştik.
F hattı bela olabilir demiştik. Onlardan birkaç tanesi, hatta belki de hepsi bu oyunda çalışıyor diyebilirim. E7 ile şimdi vezir istekte. Nakamura ise 2 dakikalık süresi var ama vezir C8'e oynadıktan sonra oyunu terk ediyor. Çünkü artık mücadele edebileceği bir tahta olmadığının farkında. Henüz 2011 doğumlu bir usta adayı, 2245 elosu var klasik satrançta masa başı elosu olarak ve zaten online satrançtaki puanlarını da görüyorsunuz şu anda. 2700'de online satranç puanı var Lebedev'in ama Nakamura'ya bir satranç dersi veriyor adeta. Diyor ki bu ciddi bir iş. Ben temel açılış prensiplerini uyguladım. Sen bazı açılış prensiplerini ustalığına güvenerek esnettin ama bu prensiplerin olmasının bir sebebi var diyor. Nakamura bile bu konumlara düşebiliyorsa normal satranç oyuncularının bu açılış prensiplerini ne kadar uygulaması gerektiğini anlıyoruz herhalde. Çünkü bir hatada geri dönülemeyen konumlara doğru gidiyoruz. Neden terk ettiğini hızlıca bakalım. E8'den vezire çıkacak burada Lebedev ve şah vezir çatalı attı. Piyonuyla şah vezir çatalı atmış oluyor kısaca söylemek gerekirse. Vezir E8'den sonra fil E8 ve tahtada mücadele edilebilecek bir taş farkı yok. Zaten bilgisayar sanırım buralara 8 hamlede falan bir mat öneriyordu. 8 hamleyi geçtim yani 2-3 hamlede mat olur burası, öyle söyleyeyim. Bu piyonların hepsi çok kötü. Bu kareler hepsi, bütün açık renkli karelerde her batarya oluşturduğumda fil ve vezirle birlikte siyahların savunma yapmaya mecali bile yok. Nakamura'ya büyük bir şok. Lebedev içinse kariyerinin belki de en önemli oyunu diyebiliriz şu ana kadar genç bir yıldız olarak. Ben bugün sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız ve diğer karşılaşmalarda, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir beğen tuşuna basarsanız, bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Bay bay.